Turek.
Al oldu.
Arkadaşlar. Bir dakika. Bu benim kuzenim değil, diğer hesabım. Diğer hesabımdan çekecekler beni Nintendo'dan. Bu Nintendo'daki hesabım. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum ama çok güzel. Evet, artık böyle video çekeceğim.
Kapağını niye kapatmadın? Suyun dökülsün diye mi kapatmadın?
Allah, pardon.
Orayı aç.
Aa, buradan değildi. Oğlum beni çekse.
Aç orayı.
Mal mısın? Bu arada kameraya.
Gel yerine yat geç. Ben yerime gideyim.
Allah. Ya alttaki hesabımı şey yapacaktım. Neyse. Çekmeye devam.
Bütün meslektaşları hem Türkiye'de hem dünyadaki bu özel kültürü ve gastronomi paylaşma devam ediyorlar. Hepsini
Lan kamera buraya gel.
iyi ki varsın. Çünkü aslında mutfakta nasıl
<coughs>
Ben
dünyada tanıtılır?
Ben bunu kameramanla yapacağım.
yerime geç.
Merhaba.
Yapsınlar yani. Bence en önemli ve en etkileyici şekilden biri.
Merhaba.
Şimdiden bütün İtalyan şeflerge hem Türkiye'de hem dünyada teşekkür ederim.
Merhaba. Oğlum zor zor hareket ediyorum.
Aç. Açamıyorum.
Oğlum bak beni
Yatacak oturacak yer yok ya.
geldi. Vili vili. Oğlum boş ver. <coughs>
Lan şu suyu kapat lan, kapak lan.
Ne kadar garip hesabım.
Kapakla kapatamam.
Gel sen öpeyim.
Dondu şu an. Al iç.
İçtim ben içtim.
Kapak yere.
Kapatsana oğlum, dökülmesin.
Kapak yere düştü.
Ne yapalım?
Oh, öptüm seni. Arkadaşlar sizi öptüm ha. Onu öpmedim yani, yanlış anlamayın.
He?
Hadi bay bay.
Ayağıma değmiyor.
Oğlum ben çok gerizekalıyım.
Git yastıkları getir git.
Buraya bak. Aptal karaman. Sıçacağım bu kameranın ağzına. Lan lan lan.
Bağırma.
Çok iyi düşmedim. Düşmedim. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Altamazsın. Evet, kısacası olmadı. Merhaba güzel kardeş.
Bu ne lan?
Seni öpeyim mi? Bence öpeyim.
Yedin mi yoğurdu?
Seviyorum seni.
Yeseydin doyursaydın bari.
Canım benim.
Sütlü olmaz ama. İçki, alkol olmaz içiyorsun.
Bunu benim aşkım yapacağım. Evet bunu. Ama bu erkek.
İçirin sana.
Ben de erkeğim. O zaman mutlu evlenmeler popomla. Dur.
Gel istiyorsan yerine yat, ben gideyim o zaman.
Dur.
Anladım.
Otur ne yapacağım taraftan burada?
Nazan'ın mükemmel.
Ne yapayım?
Bu Darık Form kimin fikriydi?
Oytun alttan
İşim yok.
İlk hangi sokaktan geldi merak ediyorum.
Aa, osurdum. Osurdum da gitti.
Size Darık sevenlere teklif
Vay. Evet. Nasıl trolleyeceğinizi buldum insana. Hadi siktir gidin.
ama son bir hafta.
Kaydırın.
He?
Bakalım bizim Darık sevenimiz kim olacak?
Aç bize bir şey izleyelim.
Açayım.
Like atın.
Al o yastığı da buraya.
Sen onu rüyanda görürsün. Senin ben.
İyi misin?
Yastığı al, yastığı buraya.
Senin ben onu.
Hangi yastığı?
İkinci yastığı da.
Çok mükemmel.
Al bunu ver.
Benim kızmam gerekmiyor.
Benimkini verir misin?
Ama çok güzel. Şaka yaptım lan. Sen bana rüyanda görürsün dedin.
Öteki doktor pişti. Dalga geçiyor benimle.
Arkadaşlar ben bu karabaları dövüyorum.
Dedim ki kadıncağız dedim zehirlenmiş.
Dövüyorum ben bu karabaları.
Serum vereceğim, sen benden iyi mi biliyorsun diyor.
Karamanı dövüyorum.
Serum vermeyeceğim.
Ne vereceğim ben olaydım keşke orada.
Lan.
Buyur diyor, sen böyle otur diyor.
Nerede lan bu?
Oturayım dedim, hiç sıkıntı yok dedim.
Oğlum saklanma lan.
Sonra bakacağım dedim hastaya dedim. Ona göre rapor vereceğim dedim. Senin yaptığın gibi.
Dur.
Ne kan tahlili aldın dedim, ne bir şey.
English or Spanish?
Neye dayanarak verdin bana ilacı dedim. Şöyle baktın dedim, anladın.
Baby sana getting ready go.
Neyi anladın dedim.
English or Spanish'ını anasını avradını.
Yüzüne karşı. Ne anladın sen dedim. Sen ben de böyle gördün dedim. Ne kanımı aldın ne bir şey yaptın dedim. Sen bana ilaç yazdın. Belki o ilaç benim dedim damar yolundan girdiği zaman dedim yanlış bir şey olacak dedim. Neye dayanarak verdin bana bu ilacı dedim.
Ne dedi?
Sustu. Susturdum onu.
30 kan
Gel lan bırak. Al kafa.
Boşa dayak yemiyor ibineler.
Bak doktor, başka doktora götürdüm onu.
Yaydım.
Kan tahlili istedi bizden.
Oğlum bak sen boşa karabarar.
Bizle ilgilendi, bizi götürdü, sarı alana kadar götürdü. Bir şey.
Lan.
Hem de kendi odasından çıktı, bizi öyle götürdü.
En güzel de son doktordu.
He, bizi öyle götürdü bak düşün.
Çok şeker bir doktordu.
Genç, şüpheli.
Lan buraya bak. Kameranı yaptım lan seni.
Uzun, ha, uzun saçlı. Yakışıklı bir şey.
Adam ol. Bak çocuk. Benim sarı
Bak bunları hep sen seyrettin be ya.
<laughs> Evlenmeyi
Önüne bak. Onların çocuğu.
Sus lan ibine.
Ayağımın altına yastık ortaydı.
Sıçarım seni çarpar.
Ben size gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
<clears throat>
Bak beyan hastalandı, Arap oldu kine.
Yani burada anlaşılır var.
Hayatınız mahvoldu.
Yani anlarız.
Aynen.
Rec Room videosu çekmeyecektim.
<coughs> Tamam yarın size dur, telefon nerede?
Biliyorum.
Rusya'yı arayayım. Hatun isteyeyim oradan.
Getir getir de karıyı burada bağırsak ki.
Aga.
Niye?
Aga videoyu bitirmek istemiyorum.
Sen dedin ya şimdi. Beyanım yoksa beyana da baktırayım, sana da baktırayım.
Ama bitirmem lazım.
Ben yarın gideceğim zaten evime.
Lan oğlum buraya bak.
Niye?
Evet. Daha Rec Room videosu gelmiyor olabilir.
Evimde kalacağım.
Bu bir parkur videosu ama.
Ne olursa olur.
Yukarıya çek.
O da biraz dinlensin kız. İlaçları da yazsın bana.
Yani bu buradaki parkurda aşırı zor.
Sen iyi misin?
İyiyim tabii.
Yani o yüzden videoyu kapatmam lazım.
Tamam sana size baktıracağım.
Hadi.
Baktım bak.